Lozan Barış Antlaşması'nın Boğazlarla ilgili bazı hükümleri ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin bazı hükümleri aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Türkiye'nin Lozan Barış Antlaşması'nda Boğazlarla ilgili hakları kısıtlanmıştır. Baktığımız zaman Boğazlar Başkanı Türk olan Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecek denmesi Türkiye'nin Lozan Barış Antlaşması'ndaki Boğazlar ile ilgili haklarının kısıtlandığının göstergesidir. Çünkü başkanı Türk olsa da bir komisyon tarafından yönetiliyor olması haklarımızın kısıtlandığının göstergesidir. Bir cevaplarımız arasında olmalı. İki de Montreux Boğazlar Sözleşmesi Misak-ı Milli'ye uygun olarak çözüme kavuşturulmuştur. Baktığımız zaman Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde Boğazların egemenliği Türk tarafına verilmiş olması, ayrıca askerden arındırılmış bir bölgenin de kaldırılması bizim neyimizi gösterir? Boğazlar konusunda Montreux'da Misak-ı Milli'ye uygun olarak çözüme kavuşturduğumuzun göstergesidir. 3'te Milletler Cemiyeti Boğazlar sorunu konusunda tarafsız bir politika izlemiştir. Baktığımız zaman Milletler Cemiyeti'nin Boğazların güvenliği konusunda sorumluluğunda olacağını ifade ediyor. Kimin sorumluluğunda? Milletler Cemiyeti'nin. Doğal olarak biz 3'ü cevaplarımız arasında alamayız. Sorumuzun cevabı 1 ve 2'nin olduğu B seçeneğidir. Bu benim şahsi sorunumdur. Durumu Fransa Büyükelçiliğine daha başlangıçta açıkça ifade ettim. Dünyanın bu durumda böyle bir sorunun Türkiye ile Fransa arasında silahlı bir anlaşmazlığa sürüklenmesi kesinlikle mümkün değildir. Buna göre Hatay sorunu ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Türkiye ile Fransa arasında sorun olduğu, elbette Türkiye ile Fransa arasında Hatay sorunu yaşanmakta, bir bizim cevaplarımız arasında olmalı. İki de Atatürk'ün sorunu yolu sorunun çözüm yolu olarak savaş ile çözmek istemediği, elbette önce konuşmak istiyor, görüşmek istiyor. İki de yine ulaşabileceğimiz bir durum. Üçte Atatürk'ün Hatay'ı anavatana katmak için gerekirse örgütleneceği, yani Hatay'daki insanlarla, arkadaşlarıyla, vatansever insanlarla bir araya gelerek mücadele edebileceği, yani üçte cevaplarımız arasında olmalı. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Türk hükümetinin yabancı okullarla ilgili olarak 1925 yılında aldığı kararlara göre yabancı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'nca denetlenecek, müfredat programları bakanlığın belirleyeceği esaslara göre uygulanacak. Yabancı okullarda Türkçe, tarih, coğrafya ve yurttaşlık bilgisi dersleri zorunlu olacak. Bu okulların müdür başyardımcısı Türk olacak. Yabancı okullardaki dini derslere yalnızca aynı dine mensup olan gayrimüslim öğrenciler katılabileceklerdir.
Buna göre çıkarımlardan hangilerine ulaşılamaz? Yabancı okulların üzerinde denetimin sağlandığına elbette kanun çıkartılmış, müfredat programları belirlenmiş, doğal olarak bizim denetimimizin sağlandığı söylenebilir. 2'de eğitim öğretimde birlik sağlandığına, metnimizin tamamına baktığımız zaman eğitim öğretimde birliğin sağlandığına dair herhangi bir şey söyleyemeyiz. 2 cevaplarımız arasında olacak. 3'te yabancı okulların sayısının arttığına dair bir durum yine metnimizin tamamında yoktur. Sorumuzun cevabı 2 ve 3'ün olduğu C şıkkıdır. Hatay 1516 yılında Yavuz Sultan Selim tarafından fethedildi. 1918'de ise Birinci Dünya Savaşı sırasında Fransızlar tarafından işgal edildi. 1935'te Fransa, Suriye ve Lübnan üzerindeki mandasını kaldırdı. 1921-1935 yılları arasında Fransa bölgeyi Milletler Cemiyeti'ne Kuzey Suriye hükümeti olarak tescil ettirdi. 1921 yılında Misak-ı Milli sınırları içerisinde bulunan Hatay, Fransa ile yapılan 1921 Ankara Antlaşması ile Türkiye sınırları dışında kaldı. 1936 yılında Suriye ile anlaşan Fransa, Hatay'daki haklarını Şam yönetimine devretti. Türkiye bölgenin bağımsız olması gerektiğini söyledi. Milletler Cemiyeti İskenderun ve Antakya'nın iç işlerinde tam bağımsız, dış işlerinde Suriye'ye bağlı olarak özerk bir devlet olduğunu kabul etti. Ağustos 1938'de Hatay Meclisi seçimleri yapıldı. 1938 Eylül'ünde ise Hatay Cumhuriyeti ilan edildi. 23 Haziran 1939 tarihinde Hatay Meclisi oy birliği ile aldığı bir kararla Türkiye'ye katıldı. Fransa, Hatay'ın Türkiye'ye bağlı olduğunu kabul etti. Görselde verilen bilgilerden hareketle çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Fransa'nın sömürgeci bir politika izlediği, elbette Fransa mandası olarak görmüş olduğu ve işgal ettiği Hatay'ın sömürmekteydi. Demek ki Fransa sömürgeci bir politika izlemekte. 2'de Hatay'ın uzun yıllar Türkiye ile Fransa arasında sorun haline geldiği görüldüğü üzere 1918 yılında işgal edildi ve 1939 yılına kadar sorun olarak devam etti. 38'de artık Hatay Fransızların kontrolünden çıkacak. 2'de ulaşabileceğimiz bir durum. 3'te Türkiye'nin Hatay'ı topraklarına katmak için savaşmayı göze aldığı. Baktığımızda Türkiye'nin Mustafa Kemal Atatürk döneminde Hatay'ı almak için, Hatay'ı Türkiye topraklarına katmak için çok uğraştığını görmekteyiz. 3'e de biz ulaşabiliriz. 4'te Hatay sorununda Milletler Cemiyeti'nin tamamen Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda hareket ettiğine dair bir şey söyleyemeyiz. Zira mesele Milletler Cemiyeti'ne gittiği zaman Hatay'ın içlerinde serbest olacağını ifade etmiştir. Sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3'ün olduğu C şıkkıdır.
Atatürk döneminde Türkiye dış politikada önce Lozan Barış Antlaşması ile ilgili sorunların çözümüne odaklanmış, daha sonra da yeni bir dünya savaşı tehlikesine karşı ülke güvenliğini sağlamaya yönelik çalışmalar yapmıştır. Lozan Barış Antlaşması'nda çözülemeyen konular yabancı okullar, Musul, nüfus mübadelesi, dış borçlar. Yeni bir dünya savaşı tehlikesine karşı Türkiye'nin aldığı tedbirler ise Türkiye Milletler Cemiyeti'ne katıldı, Balkan Antantı, Montreux Boğazlar Sözleşmesi ve Sadabat Paktı imzalandı. Tabloda verilen bilgilerden hareketle Türkiye'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı savunulamaz? Sınırlarını güvence altına almak elbette Balkan Antantı ya da Sadabat Paktı sınırlarını güvence altına almak için yapmış olduğu çalışmalardan bazılarıdır. Uluslararası alanda barışın sağlanmasına katkıda bulunmak amacıyla Milletler Cemiyeti'ne girdi zaten Türkiye. Azınlıkların haklarını korumak. Verilen metne ve görsele de bakarak azınlıkların haklarını korumak için herhangi bir çalışmanın olduğunu söyleyemeyiz. C şıkkı sorumuzun cevabıdır. D şıkkında ise dış güçlerin iç işlerine müdahale etmesini engellemek. Bu amaçla yabancı okullar sorununu da yine çözdük. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Lozan Barış Antlaşması'na göre İstanbul'da yaşayan Rumlar ile Batı Trakya'da yaşayan Türkler dışındaki Türk ve Rum nüfusu karşılıklı olarak Türkiye ile Yunanistan arasında değişim yapılacaktı. Ancak mübadelenin uygulanması sırasında Yunanistan'ın olumsuz tutumu yüzünden taraflar arasında uzlaşma sağlanamadı. Yunanistan, İstanbul'da daha fazla Rum'un kalmasını istiyordu. Metindeki bilgilerden yola çıkılarak Türk-Yunan ilişkileri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Geçmişten günümüze kadar Türkiye ve Yunanistan arasında sorunlar yaşandı. Geçmişte sorunlar yaşandı. Evet, günümüze kadar sorun devam etmedi. O kadar ki iki devlet arasındaki gerginlik 1930 yılına kadar devam etti. 1930'da Ankara'da imzalanan nüfus mübadelesi anlaşması ile sorunun çözümlenmesinden sonra Yunanistan Başbakanı Türkiye'yi ziyaret etti. Başbakan İsmet İnönü Bey de Yunanistan'a ziyarette bulundu. Böylece iki ülke arasındaki gerginlik yumuşadı. Yani ulaşamayacağımız cevabımız A seçeneğidir. Diğer şıklara da bakalım. Nüfus mübadelesi sorununun Türkiye ile Yunanistan'ın savaşın eşiğine getirdiği, elbette Türkiye ile Yunanistan arasında bölgede Balkan Savaşları sırasında geldikleri gibi bir sıkıntının olabileceği, meselenin Milletler Cemiyeti'ne gittiği, hatta mallara el koyma durumuna sebebiyet verdiği görülmüş. Yani biz B şıkkına ulaşabiliriz. C'de zamanla Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin olumlu yönde ilerlediği, elbette metinde de zaten bunu görmekteyiz.
D seçeneğinde Türkiye'nin dış politikada Yunanistan'a karşı barışçı bir politika izlediği, savaşmaktan yana değil barışçıl bir politika izlediğimizi söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Tevfik Rüştü Aras 1883 yılında Çanakkale'de doğdu. Beyrut Tıbbiyesini bitirdi ve doktor olarak İzmir, Selanik, İstanbul'da çeşitli görevlerde bulundu. 1920 sonbaharında Türkiye Komünist Fırkası'nın yani partisinin kurucular arasına girdi. TBMM hükümetinin Rus Federatif Sosyalist Cumhuriyeti'ne ilk büyükelçi olarak gönderdiği Ali Fuat Cebesoy delegasyonu ile Moskova'ya gitti. 1923'ten 1939'a kadar İzmir Milletvekilliği'nde bulundu. 1925'te Takriri Sükun Kanunu'nda sonra kurulan İsmet Paşa kabinesinde hariciye vekili oldu. Yani milletvekili oldu. Atatürk'ün ölümüne kadar kurulan bütün kabinelerde bu görevi sürdürdü. Dışişleri Komiseri'nin davetlisi olarak 3 kere Rusya'ya gitti ve 1926, 1930, 1937'de Sovyet ileri gelenleriyle Moskova'da görüşmeler yaptı. 1939'da Londra Büyükelçiliğine atandı. 3,5 yıl İngiltere'de kaldı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarında İstanbul basınında özellikle Tan gazetesinde yazılar yazdı. Demokrat Parti'nin kurtuluş mücadelesini destekledi ve Tevfik Rüştü Aras'ın Dışişleri Bakanlığı sırasında verdiği söylevleri dikkat çekti. Vermiş olduğu demeçlerde Lozan'ın izlerinde 10 yıl, Uluslararası Diplomasi Akademisi tarafından yayımlanan Diplomasi Sözlüğü'nde Tevfik Rüştü Aras yazmıştır. Ve 1972 yılında da İstanbul'da ölmüştür. Buna göre Tevfik Rüştü Aras hakkında çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Siyasi faaliyetlerde bulunmuştur. Elbette birçok alanda siyasi faaliyetlerde bulunmuş, milletvekilliği yapmıştır. Yani biz 1'e ulaşabiliriz. 2'de milli mücadele döneminde düşman birliklerine karşı savaşmıştır. Metnimizin tamamına baktığımız zaman milli mücadele döneminde savaştığına dair herhangi bir şey söyleyemeyiz. 2 cevaplarımız arasında olmayacak. 3'te Türk dış politikasında önemli görevler üstlenmiş. İngiltere'de görevler yapmış, Fransa'da görevler yapmış, Rusya'ya gitmiş. Demek ki 3 de bizim cevaplarımız arasındadır. 4'te demokrasi anlayışını benimsemiştir. Elbette demokrasi alanında, diplomasi alanında çalışmalar yapmış ve özellikle ülkemizin yeni kurulan Türk Devleti'nin demokratik çalışmaları konusunda dikkat çeken kişilerden bir tanesi olmuş. O döneme kadarki kurulan hükümetlerde yer bulmuştur. 4 de yine cevaplarımız arasında olmalı. Sorumuzun cevabı 1, 3, 4'ün olduğu C şıkkıdır.